Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir patates salatası tarifim var. Tarifimiz için öncelikle baby patateslerimi tertemiz yıkadım. Daha sonra kabuklarını soyuyorum ama eğer siz kabuklarını tüketiyorsanız o şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Soydum, tertemiz yıkadım ve şöyle dörde bölüp hazırlıyorum patateslerimi. Hem çok pratik hem çok lezzetli ve hafif bir salata tarifi, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sofralarınızın vazgeçilmezi olacak bir salata tarifi. Bütün patateslerimi doğradım ve silpat servis fırın tepsimin içerisine yerleştirdim. Üzerine iki su bardağı haşlanmış nohudumu ekledim ve baharatlarımı ekliyorum. Baharatlarımda tuz, karabiber, zerdeçal ve sarımsak tozu var. Ve yarım çay bardağı sıvı yağımın yarısını döküp diğer yarısını yoğurt sosunda kullanacağım. Elimle o baharat iyice patates ve nohuta bulaşıncaya kadar karıştırıyorum. Daha sonra ısıttığım iki yüz derecelik fırında arada bir kontrol edip çatal batırıyorum. Patateslerim yumuşamışsa olmuş demektir. Patatesleri fırına gönderdim. Bu esnada yeşilliklerini doğruyorum. Bir tane orta boy büyüklükte kuru soğanı şöyle jülyen doğrayıp hazırlıyorum. Kırmızı soğan da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok yakışıyor. Soğanlarımı servis tabağımın içerisine aldım ve maydanozumu doğruyorum. Üzerine yarım demet dereotunu ekliyorum. Ben salamura dereotu kullandım. Siz taze dereotu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onu da yine aynı şekilde ince ince doğradım, hazırladım. Ve bir tane kapya biberimi de ince ince doğradım. Yeşilliklerimin üzerine bıraktım. Daha sonra bir kase yoğurdumun üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Bir tatlı kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuzumu ekledim. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir çatal yardımıyla homojen bir kıvam elde edinceye kadar iyice çırpıp hazırlıyorum. Patateslerim pişti. Arada bir kontrol ettim. Çatalla iyice yumuşamışsa çıkardım ve servis tabağımın içerisine aldım. Üzerine doğradığım soğanlarımı, maydanozumu, kapya biberimi ve dereotumu ilave ettim. Daha sonra hazırladığım sosumu üzerine gezdiriyorum. Bu sosun içerisine arkadaşlar hardal da kullanabilirsiniz. Benim hardal evde kalmadığı için eklemedim. Hardal da gerçekten çok yakışıyor. Ve bütün bu malzememi şöyle iyice karıştırıyorum. O sosun bütün patates ve nohuta iyice bulaşmasını sağlayıp servis ediyorum. Gördüğünüz gibi hem çok hafif, çok pratik, kolay bir tarif.
Bu arada salatamın tadına bakan Yasin'in salatama kaşık atması, yani o kadar beğendi ki o köşeden hemen kaşığı fırlatıverdi Yasin. Alman usulü patates salatası tarifini paylaştım arkadaşlar. Adı bu şekilde geçiyor. Ben bu patates salatamı TikTok canlı yayınımda yaptım ve Almanya'dan izleyen takipçilerim vardı. Takipçim şöyle dedi: abla dedi, ben Almanya'da oturuyorum ama dedi böyle bir patates salatasından haberim yok. Her ne kadar Almanların haberi olmasa da bu salatadan gerçekten muhteşem bir salata tarifi. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet şifa bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım. Oradan ulaşıp tarifimi deneyebilirsiniz. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.